Milli görüşten kastınız nedir efendim? Buyurun.
Evet, milli görüş.
Evet efendim.
Bunun manasını üç ayrı yönden değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Bir tanesi hak ve batıl açısından. Hak ve batıl kelimelerin Türkçemizde karşılığı yok. Biz bunları doğru ve yanlış da ifade ediyoruz. Hak demek doğru değil, her şart altında doğru olan demektir. Yani şurada dışarıda yağmur yağsa, ben yağmur şemsiyesiyle çıkacak olsam yaptığım hareket doğrudur. Ama güneş varsa yanlıştır. Şemsiyeyle çıkıyorum, doğru mu yanlış mı? Şarta bağlı. Güneş mi, yağmur mu? Buna bağlıdır. Buna doğru veya yanlış diyoruz Türkçemizde. Hak dediğimiz zaman yağmur yağsa da aynı şey, güneş açsa da aynı şey, yüz sene önce de aynı şey, bin sene sonra da aynı şey demektir. Ne gibi? İki kere iki dört eder. Bunun yağmura, güneşe falan bağlılığı yoktur. Bu haktır. Bir de batıl var. Batıl demek her şart altında yanlış olan şey demektir. Ne gibi? İki kere iki üç eder derseniz bu batıldır ve her şart altında yanlıştır. Ne demek istiyorum? Hak var, batıl var. Niçin var? Çünkü Rabbimiz sonsuz kemal sahibi, onun kemal sıfatının şanından dolayı böyle bir muhteşem, muazzam kainatın yaratılması lazım geliyordu. Bu kainatın içerisinde insan denen eşrefi mahlukatın yaratılması lazımdı. Hep Rabbimiz o öyle olduğu için bu böyle oluyor. İnsan eşrefi mahlukat olarak yaratıldı. Bu insanın şerefli bir mahluk olması için şerefiyle sevap kazanması bakımından buna irade-i cüziye verildi. Bu kendi iradesiyle faydalıyı, güzeli seçip hizmet edince şerefiyle sevap kazanıyor. Ondan dolayı hak var, batıl var. Sizi imtihan etmek için, size şeref vermek için. Siz hak ve batılla karşılaşırsınız, kendi iradenizle hakkı seçesiniz ve şerefinizle sevap kazanacak bir mahluk, yaratık olmak imkanı buluyorsunuz. Bütün bunların hepsi Rabbimizin kemal sıfatının gerektirdiği sonuçlardır. Onun için hak vardır, batıl vardır. Şimdi hak bizim ecdadımızın asırlar boyu takip etmiş olduğu doğru hak anlayışıyla. Batıl kendisine ben yanlışım demez. Yani Firavunlar zulüm yaparken ben zulüm yapıyorum diyerek yapmazlardı. Bu benim hakkımdır derdi. Hakla batıl arasındaki fark nerede? Hak anlayışındaki yanlış mı doğru mu oluşta. Hak doğru yanlış anlayışına dayanır. Batıl yanlış hak anlayışına dayanır. Batılın hak anlayışında kuvvet hak sebebidir. Çoğunluk hak sebebidir. Menfaat hak sebebidir. İmtiyaz hak sebebidir. Yani mesela Bush diyor ki benim Irak petrollerinde menfaatim var. Öyleyse istediğimi yaparım, onu yapmak benim hakkımdır. Bu çok yanlış bir hak anlayışı. Bizim de Teksas petrollerinde hakkımız var desek, biz de Teksas'ı işgal etsek nasıl bir dünya meydana gelir?
Böyle bir hak anlayışıyla dünyada huzur temin edilemez. Dolayısıyla hak anlayışının doğru veya yanlış olması dünyadaki bütün çekilen ızdırapların veya duyulan saadetlerin temelini teşkil etmektedir. Şimdi milli görüş demek doğru hak anlayışına dayanmak demektir. Bir manasıyla milli görüşün dışındaki işbirlikçi görüş, taklitçi görüş, yanlış görüşler, bu görüşler ise yanlış hak anlayışına dayanan görüşlerdir. Yani hak ve batıl açısından baktığımız zaman hakkın adı milli görüştür. Bir. İkincisi, bizim tarihimiz açısından baktığımız zaman bizim milletimiz asırlar boyu hep doğru hak anlayışına sahip olmuş, bütün insanlığa saadet getirmiş. Milletimizin kendi görüşü, özü, kendisi, aslı, kimliği, milli görüş, bizim milletimizin kendi görüşü manası taşımaktadır. Bu ise bir gerçektir. Çünkü bizim milletimiz asırlar boyu doğru hak anlayışıyla insanlığa saadet getirmiştir. Bu nereden ileriye çıkıyor? Türkiye bin dokuz yüz kırk altı yılında çok partili hayata geçti. yirmi beş sene yakın bir zamanda birçok partiler kuruldu. Bu partiler taklitçi parti olarak kuruldular. Neymiş bu? Efendim demokratmış. Neymiş bu? Solcuymuş. Neymiş bu? Liberalmiş. Muhafazakarmış, ortanın sağıymış, soluymuş. Bunlar ne tabirler Allah aşkına? Sultan Fatih solcu muydu, liberal miydi? Bizim milletimizin köküyle bir alakası var mı? Yok. Bu bir taklitçiliktir. İşte buna karşı daha başlarken kökünden milletin tarihi ve ruhunu ve kimliğini, özünü temsil etmek üzere bu hareket başladığı için bu hareketin adı Milli Görüş Hareketi olmuştur. Yani taklitçi isimleri almamış, o görüşlere mukabil milli görüş, bizim milletimizin bütün insanlığa saadet getiren görüşü. Bu bakımdan milli görüş adı bu taşımaktadır ve diğer görüşlerden farklı buradan ileri gelmektedir. Çünkü onlar Batı taklitçisi görüşlerdir. Milli görüş anlayışının üçüncü yaklaşımı şudur. bin dokuz yüz doksana kadar dünyada Soğuk Harp dönemi yaşandı. Bu dönem esnasında sağcı vardı, solcu vardı. Komünist vardı, kapitalist vardı. İnsanlar böyle ayrılıyordu. Fakat bin dokuz yüz doksanda Sovyetler dağılıp komünizm iflas edince yirminci Haçlı Seferi başladı. Siyonizm tek kutuplu Amerika benim avucumdadır. beş bin yedi yüz yıldan beri beklediğim gayeme ulaşacağım. Büyük İsrail'i mutlaka kuracağım diye harekete geçti bin dokuz yüz doksanda ve NATO'da düşman olarak komünizm yerine İslam kondu. Böylece yirminci Haçlı Seferi başlatıldı. Bu başlayan sefer nedir? Irkçı emperyalizmin beş bin yedi yüz senedir dünya benim kölem olacaktır gayesinin çalışmasının yirminci bir adımıdır. Şimdi bu adımın arkasından artık sağcının solcunun kıymeti kalmadı. Çünkü ortada komünizm yok. Bundan dolayıdır ki şimdi yeni anlayış arkadaş, tabiri mazur görürseniz siz dünyayı kendisine köle yapmak isteyen Irkçı emperyalizmin menfaatlerine size menfaat verdiği için yardımcı olan bir işbirlikçi misiniz? Tekrar ediyorum, bir işbirlikçi misiniz? Kiminle? Irkçı emperyalizmle. Yoksa yeryüzünde adil bir düzen kurulsun, kimse kimsenin kölesi olmasın, herkes hakkını alsın ve bütün insanlık bir saadet dünyasında yaşasın düşüncesi olan bir milli görüşçü müsünüz? Bizim milletimizin tarihteki görüşüne uyduğu için her bakımdan bütün hayırlar, haklar milli görüşe çıkıyor. Yani siz isterseniz hak batıl ayrımından hareket edin, milli görüşe gelirsiniz. İsterseniz bizim milletimizin tarihteki düşüncesiyle diğer batıl güçler arasındaki farktan hareket edin, milli görüşe gelirsiniz. İsterseniz Siyonizmle işbirliği yapmakla veyahut da yeryüzünde insanlar adil bir düzene sahip olsunlar demekle hareket ederseniz yine milli görüşe gelirsiniz. Milli görüş, bizim milletimizin bütün insanlığa saadet getiren görüşü.